Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle evet bir elma ve soğan macerasına kapılacağız. Evet arkadaşlar, mobilden bir oyun buldum. Güzel bir oyun arkadaşlar. Oyun yüklemenizi tavsiye ederim. Güzel bir oyun. Hani ben oynadım, bir kere bitirdim. Oyun harika. Böyle tırmanabiliyorsunuz bir yerlere. Şu an yanımızda elma var. Elma, ne diyorsun? Elma. Dostum, ben konuşmayacağım. Ne elma? Ben bir şey demeyeceğim ya. Canım tıkılıyor zaten Enes. Tamam bir şey deme. Arkadaşlar, bugün elmanın morali bozuk. Nedense soğan onu bırakıp gitti. O da sinir oldu. Soğan ikinci bölümde arkadaşlar. Şu an söylemeyeceğim. Bir reklam gelmezse söylemeyeceğim zaten. Arkadaşlar, soğan ikinci bölümde. Buradan bunları kapatalım mı? Soğan ikinci bölümde şeyi bekliyor ama elmaya söylemeyi unuttum arkadaşlar. Neyse, söylemeyelim arkadaşlar. Şu an çok fena gaza geldi. Bakalım elma bize proluğunu gösterecek mi? Aa soğan, neredeydin sen? He, neredeydin? Ya buradaydım ya soğan, elma. Neden beni merak ettin? Ay ay, insan arkadaşını merak etmez mi be soğan? Sendeki insaflık da bu ya. Neyse ya, hadi be. Sen de beni mi kandırıyorsun be elma? Sen beni hiç sevmezsin ki. Sevmez miyim? Sor. Sevmezsin. Bundan sonrakileri zaten seni yanıma almayacağım. Almayacak mısın? Kalbimi çok kırıyorsun soğan. Kıracağım, hem de çok kıracağım daha. Sen dur dur. Kalbimi çok kırıyorsun soğan. Ama telafi edeceksindir. Bu arada arkadaşlar bunlar kavga edecekler. Arkadaşlar, ben bu arada bu videoyu çok sürdürmeyeceğim. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, video çok uzun sürüyor çünkü birazdan 2 tane daha video çekeceğim arkadaşlar. Ondan dolayı. Hadi yine iyisin Enes. Neyim ya? Enes sus bir ya. Oynamayı bilmiyorsan konuşma ya. Bak sizi vurarım ha. Vursana la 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 la. Ya hadi be ya, vurdum. Vallahi soğan dayak yedin soğan. Hem de çok kötü dayak yedin soğan. Telafi edeceğim. Arkadaşlar bu Enes bu aralar çok artist oldu ha. Ben mi artist oldum? Yoksa sen mi? Sen ne artistsin?
Şunu Enes'e bakın ya. Çok artistlendin ha Enes. Susar mısın şu an? Yoksa gelirsem senin kafanı kırabilirim. Gerçekten mi? Küseceğim ama. Küs, ne yapayım? Küsersen daha eğlenceli olur belki. Ay yanlış yaptım. Şu an burada kaldım şu an. Şu an galiba lav arasında geberdim şu an. Şu an öleceğim şu an. Şu an. Sen beni dinleme dinleme. Sen kendine el salla. İyi dinlemiyor ya bu soğan. Bak sonra nerelere gideceğiz bak sen. Ya soğan senin. Soğan arkadaşlar beni dinlemiyor ya. Şu. Ya. Şu an ben sana küstüm be şu an. <laughs> Asabıyla ya. Çok acı ya bunlar. Acaba tatları nasıl? Tatacağım ya. Arkadaşlar bir daha ölürsem video biter. O yüzden ölmeyeceğim. Bir kere ölürsem arkadaşlar bu video sonu kötü ama güzel bitecek. Tatlı bir video olacak. Midem bulandı. Ne diyorum ya ben? Çıldıracağım galiba. Arkadaşlar çıldırmaya başladım. Arkadaşlar ben çıldırmaya başladım herhalde. Şu an sen git tamam mı kardeşim? Bak ben geçemiyorum ya, hani ben pro değilim. Hadi ya sen prosun değil misin ya? Tabii sen benim gibi o kadar uzun zıplayamıyorsun. Arkadaşlar biraz da lavlara düşecek. Ya. Ve bu video burada son verdi. Ben söyleyeyim öyle. Bak tadına bakmadım ama. Tam bak bakalım. Şuraya geleyim. Aa! Aa! Bakamadım ama. Aa, yanarak baktım ama olmaz. Şimdi bakayım. Bir tadına bakacağım. Ama tadına bakmak istiyorum. Aa! Ya tadına bakacağım diyeceğim ya. 3, 2, 1. Allah! Aa!